Öncelikle hayırlı olsun sizlere, tebrik ederiz. Bu koltukta sizleri görmek bizler için çok güzel bir şey. Çok da güzel bir şekilde başlıyorsunuz programa. bir milyonuncu soruyla başlıyorsunuz. Neler hissediyorsunuz?
Ee, çok teşekkür ederim öncelikle. Ee, gerçekten heyecanlı bir program. Yani bir milyondan ayrı zaten çok heyecanlı, keyifli bir program. Bir de bir milyonla başlıyor olmak ayrıca heyecanı katlıyor. Sadece benim için değil herhalde, ekran başındaki izleyiciler için, buradaki konuklarımız için. Ee, inşallah güzel bir başlangıç olacak ve güzel programlara da devam edeceğiz umarım. Çok teşekkürler. Çok teşekkürler. Sağ olun, var olun. Eksik olmayın. Sevgili seyirciler, değerli konuklar, dünyanın en çok izlenen ve en çok kazandıran bilgi ve kültür yarışması KimMilyoner Olmak İster'e hoş geldiniz.
Türkiye'nin en gözde isimlerinden Kenan İmirzalıoğlu'nu fenomen yarışmanın koltuğunda yıllar önce özel bir bölümde izleme şansı yakalamıştık. Başarılı oyuncunun acaba o günlerde bir gün gelip bu yarışmayı sunacağı aklına gelir miydi?
O zaman sunarken gerçekten keyif almıştım. Hatta arkadaşlar bitti <laughs> dediği zaman hani daha yeni ısınmıştık falan diye bir espri yapmıştık. Kendi aramızda gülüşmüştük. Ee, ama tabii ki böyle bir hayalim yoktu. Ama işte kader <laughs> bizi bu koltuğa oturtturdu. Bildiğiniz gibi bu sandalye aslında Allah şifalar versin değerli büyüğüm Kenan Işık'la özdeşleşmiştir. Onunla başlayıp Selçuk Yöntem ve Murat Yıldırım'la devam eden bu bayrak yarışını şimdi de ben devralıyorum. Kabul edersiniz ki çok heyecanlıyım. Bir hatamız, bir kusurumuz olursa şimdiden affola.
Bu sezon KimMilyoner Olmak İster çok özel bir bölümle başladı. Her yarışmacının hayali olan bir milyon liralık soru başarılı yarışmacı Arda Ayten için açıldı. Stüdyoda bütün nefesler tutuldu.
Arda hoş geldin. Sevgili seyirciler, bir milyonluk sorumuz geliyor. on kıtadan oluşan İstiklal Marşı'nın tamamında bu kelimelerden hangisi diğerlerinden daha az geçer? A. Vatan, B. Kan, C. Toprak, D. Yurt.
Saysam yetiyor mu? Kim bu cennet vatanın uğruna olmaz ki feda. E, pardon, korkma sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak.
O benim milletimin yıldızıdır, parlayacak. O benimdir, o benim milletimindir ancak. Bastın cennet diye vatanı, düşman binlerce sen şehit olursun yeryüzü düşmanları vatanı.
Arda Ayten özenle tek tek taradığı İstiklal Marşı'nın içinde en az kullanılan kelime konusunda kararını verdi ve oldukça kritik anlar başladı.
Kim bu cennet vatanın uğruna olmaz ki feda. Şu eda fışkıracak toprağa sıksan şu eda. Canı, cananı, bütün varımı alsın da hüda. Etmesin tek vatanımdan beni dünyada cuda. İlahi ruhumun senden, ruhumun ilahi senden şudur ancak emeli. Değmesin mabedimin göğsüne namahrem eli. Şu ezanlar ki şehadetleri dinin temeli. Ebedi yurdumun üstünde benim inlemeli. O zaman vecd ile bin secde eder varsa taşım. Her cereyandan ilahi boşanıp kanlı yaşım. Fışkıra ruhu mücerret gibi yerden naşım. O zaman yükselerek arşa değer belki başım. Dalgalan sen de şafaklar gibi ey şanlı hilal. Olsun artık dökülen kanların hepsi helal. Ebediyen sana yok, ırkıma yok izmihlal. Hakkıdır hür yaşamış, bayrağımın hürriyet. Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal.
Bravo.
C. Toprak son karar. Yanlış mı yaptım? Düşüyor muyuz? Düşüyoruz değil mi?
Acele mi ettin Arda?
Acele mi ettim?
Acele mi ettin?
Saydım ya. Saydım.
Kim Milyoner Olmak İster de muhteşem bir an. Bu duygusal dakikalarda yarışmacı Arda Ayten'i ilk kutlayan sunucu Kenan İmirzalıoğlu'nun ardından ailesi de Arda Ayten'in bu büyük mutluluğuna ortak oldu.
Sana verdiğim emekler helal olsun annem. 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 Canım. Canımın içi annem.
Tamam, sakin.
Annem. Canımın içisin sen annem.
Ha.
Büyük heyecanın ardından artık bir milyon liranın sahibi olan Arda Ayten, Kenan İmirzalıoğlu'yla rahatlamış olarak keyifli bir sohbet
Erkenden o ilk saydığım anda
Ee, ki e, çok
etti.
çok gülümsemeye çalışıyorum ama bazen benim de üzerinde baskı oluyor.
Ben bunu daha da erken söylerdim.
Bu, bu biraz da milli bir baskıydı. Yani eminim ki sadece ailen değil, ekran başındaki izleyicilerimizin hepsi, başta ben de olmak üzere çok gurur duyduk seninle.
Herkesten özür dilerim. Özür dilerim.
Neden özür diliyorsun?
Daha, <laughs> daha erkenden o ilk saydığım anda bilirdim bunu. Ve yani ben bunun üzerine yazılar yazdım. Yani bunu bilmeme gibi şansım olamazdı.
Çok basit sorular burada e, karışabiliyor. Bu sandalyenin verdiği heyecanla. Bu on kıtayı e, ki e, çok derinlemesine ve felsefesi olan bir e, şiir bence. İstiklal Marşımız gerçekten çok önemli ve felsefesi olan, derinliği olan, e, anlaması, anlamak için gerçekten emek sarf etmek gereken de. Ve Mehmet Akif'in dediği gibi Allah bu millete bir daha İstiklal Marşı yazdırmasın. Ama senin gibi gençlerimiz olduğu sürece de bunun yazılmayacağına inanıyoruz. O yüzden diyorum sadece ailen değil, ekran başındaki herkes, buradaki konuklarımız. Ben seninle gerçekten çok gurur duydum. Sağ ol, var ol. Arda, seninle yarışmak gerçekten büyük keyifti. Sayende bilgilendik, ufkumuz açıldı. Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim herkese.
Seni ağır bir çek. Arda'yı bir milyon liralık çekiyle uğurluyoruz. Çok tebrik ederim. Çok tebrik ederim. Teşekkür ederim. Çok tebrik ederim. Tebrik ederim.